Tamam oğlum, şimdi göndereceğim yemek sana. Afiyetle yersiniz. Tamam. Ee, şey, bir arkadaşım yaptı. Hadi, hadi kardeşine dikkat et.
E abi ne olacak şimdi? Ceza alır mı Yağmur?
Ee, ben savcılıkla konuşacağım ama belli olmaz. Her şey savcının insafına kalmış.
Nerede o?
Kim?
Bu pislik. Babamın katili.
Cehennemin dibinde. Sen merak etme, geberene kadar da çıkamaz bir daha oradan.
İyi. Çıkmasın, kalsın orada.
Niye yaptın ya? Ha? Konuşmadık mı seninle bunu biz? Bekir abi şüpheli. Ortada bir şey yok.
Tutamadım. Tutamadım kendimi, tamam mı? Şu dünyada babamı öldürme ihtimali olan her kim varsa hepsinin Allah belasını versin.
Yağmur sakin ol. Kendini yıpratmaya gerek yok.
Yağmur. Peki ya Bekir abi katil değilse? Hı? Ya baban onu öldürmediyse o zaman ne olacak?
O zaman o katil her kimse ben de onu öldürürüm.
Ne demek gözaltına alındı? Nerede kızım, hemen geleceğim. Çıktı mı? Ne zaman? Yusuf Duman'la mı? Neden yalnız bıraktınız onu? Of tamam, kapatın. Of Yağmur, of!
Ucuz kurtulduk vallahi. İbrahim abi sağ olsun.
Şu anda eve gidip anneme laf anlatmak istemiyorum.
E gitme o zaman. Gel benimle.
Hadi bana hikaye anlat.
Ne hikayesi?
Geçen seferki gibi. Ama bu sefer sonu iyi bitsin.
İyi hadi kay. Göksu Deresi canavarı hikayesini bilir misin?
Hayır.
Hemen anlatıyorum. Şimdi eskiden bu derenin etrafı sadece ormanla kaplıymış. Böyle binalar falan yokmuş. Bir de ileride bir tane köy tepede. O köydeki tepeden aşağı doğru bakınca gökyüzüyle suyu aynı yerde gördüğün için buranın adı Göksu olmuş.
Uyduruyorsun.
Yok ben yani anlatanları yazdım. Neyse bu köydeki çocuklar dereye yüzmeye, oynamaya geliyorlarmış. Teker teker kaybolmaya başlamışlar. Köylüler de tabii paniklemiş. Benim çocuk nerede falan. Bir tane cesur balıkçı nöbet tutmaya karar vermiş. Bu gizemi çözmek için. Tam aynı böyle bir gece, yine böyle bir teknede o olay gerçekleşmiş. Ve deniz yarılıyor ve canavarla karşılaşmış balıkçı.
Ne olmuş peki? Canavar mıymış onları?
Yani artık o kadarını bilmiyorum.
İyi geceler çocuklar. Bu gece deniz çok güzel. Bakıyorum siz de iyi oturacak bir yer bulmuşsunuz. <laughs> Aa, bir dakika, bir dakika. Oğlum, <coughs> ver bakayım şunları, ver bakayım. Ha, bunlar da size ikramım. <laughs> Buyurun bakalım.
Sen içseydin.
Buyur. Aa, ikiletme canım. Bu güzel deniz havasını bir daha bulamazsınız. <laughs>
Teşekkür ederiz.
Eyvallah, rastgele.
Rastgele.
Hadi. Hadi oğlum. <laughs> Hadi. İyi geceler. <laughs> İyi geceler. <laughs>
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin.
Yok, hala kapalı. Çıldıracağım.
Yanında Yusuf Bey varsa merak etmeyin Nazan Hanım.
Sen nereden biliyorsun Yağmur için doğru olanı? Sana fikrini soran oldu mu?
Affedersiniz.
Alo, Çetin.
Burası çok huzurlu. Bana iyi geliyor.
Ya ben?
E işte.
Peki. Bak sen çarpılacaksın ha.
Bir şey olmaz. Babam neden kendini öldürtmek istedi? Bu o kadar kolay bir şey mi? Hem nasıl vazgeçti benden?